Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan güzel bir logaritma sorusu seçtim. Bakış açımızı birazcık daha geliştirecek tarzda bir soru arkadaşlar. Soruyu iki türlü çözebiliriz. Birinci yöntemim arkadaşlar, şıklardan gidebilirim. Tabii şıklardan gidebilmek için de bir kurala ihtiyacım var. Hemen öncelikle o kuralı bir vermek istiyorum size arkadaşlar. Ama ben tabii şıklardan gitmeyeceğim. İkinci yöntemi kullanacağım. Bakış açımızı geliştirecek olan yöntemi kullanacağım ki o da arkadaşlar grafik çizmedir. Öncelikle şu birinci yöntemden bir bahsedeyim size arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunun A B aralığında bir kökü varsa o zaman arkadaşlar F A çarpı F B'nin sıfırdan küçük olması gerekir. Yani şöyle grafik çizdiğim zaman A ile B arasında benim fonksiyonumun kökü varsa bu fonksiyonum arkadaşlar şöyle azalarak gelebilir ya da şöyle artarak gelebilir. Her iki durumda da arkadaşlar ya A'nın görüntüsü sıfırdan büyük olacaktır ki A'nın görüntüsü sıfırdan büyük olduğu zaman B'nin görüntüsü sıfırdan küçük gelecektir. Ya da A'nın görüntüsü sıfırdan küçük olacaktır. A'nın görüntüsü sıfırdan küçük olduğu zaman B'nin görüntüsü sıfırdan büyük geleceği için F A çarpı F B sıfırdan küçük olacaktır. Şimdi o zaman bunu bir fonksiyon olarak düşündüğümüz zaman, yani x çarpı logaritma üç tabanında x artı bir eksi biri bir fonksiyon olarak düşünürsek şıkları tekrar deneyebiliriz arkadaşlar. Bakın önce x gördüğüm yere eksi bir yazarım, sonra sıfır yazarım arkadaşlar. Sıfırdan küçük geliyorsa bu aralıkta bir kökü vardır diyebilirim. Ama burada şuna dikkat etmemiz lazım. Logaritmanın tanım aralığından arkadaşlar ben buraya eksi bir yazamam. Çünkü logaritmanın içerisi sıfır olamaz. O zaman sanki bu yöntemi de kullanmak çok da sağlıklı olmayabilir. Ha, olur arkadaşlar, olmaz değil, doğru cevabı buluruz ama çok da sağlıklı gelmeye de bilir arkadaşlar. Mesela şöyle x gördüğüm yere burada sıfır yazsam sonucum ne geldi? Yani bunu bir fonksiyon olarak düşüneceğiz şimdi tabii. Fx eşittir x çarpı logaritma üç tabanında x artı bir eksi bir olarak düşüneceğiz. Şimdi şu B şıkkını bir deneyelim. X gördüğüm yere sıfır yazdım arkadaşlar. F sıfır eşittir eksi bir geldi. X gördüğüm yere iki yazdım. İşte f iki eşittir. Şöyle düzgün yazayım. iki çarpı logaritma üç tabanında üç eksi birden. Bu da ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Bunları çarptığım zaman sıfırdan küçük geldi arkadaşlar. Yani sıfır ile iki arasında bu fonksiyonun bir kökü vardır diyebiliriz. Aynı şekilde diğer şıkları da deneyeceğiz arkadaşlar. Ona göre bir karar vereceğiz. Fakat dediğim gibi şimdi daha sağlıklı bir çözüm istersek burada arkadaşlar grafik çizmekte fayda var. Şimdi şöyle yapacağım. Öncelikle buradaki eksi bir eşitliğin sağ tarafını bir atmak istiyorum. Bir de arkadaşlar x'e bölmek istiyorum. Yani şöyle oldu bakın. Logaritma üç tabanında x artı bir eşittir bir bölü x oldu. Bu şekilde arkadaşlar eşitliğin bir tarafı logaritma, bir tarafı işte fonksiyon şeklinde olursa, eşitliğin bir tarafı trigonometri, diğer arkadaşlar polinom şeklinde ya da parabol şeklinde olduğu zaman burada arkadaşlar grafik çizerek soruları çözmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi logaritma üç tabanında x artı birin grafiğini de ben çizebilirim. bir bölü x fonksiyonunun grafiğini de arkadaşlar çizebilirim. Hemen şöyle bir eksen oluşturmak istiyorum.
Şöyle eksenimi oluşturdum. Öncelikle logaritma üç tabanında x artı birin grafiğini çizeceğim. Arkadaşlar bu şöyle artan bir fonksiyondur. Tabanım üç olduğu için yukarı doğru gidecek. Ve x gördüğüm yere eksi bir yazdığım zaman buranın içerisini sıfır yapacağı için arkadaşlar burası asimptot oluşturacaktır. Yani x eşittir eksi birden benim grafiğim hiçbir zaman geçmeyecek. Yani fonksiyonun grafiği hiçbir zaman geçmeyecek. Ve x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman bakın eşitliğin sol tarafının grafiğini çiziyorum. Yani logaritma üç tabanında x artı birin grafiğini çiziyorum. X gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman sonuçta sıfır olacağından benim grafiğim şöyle geliyor bakın. Şöyle geldi, sıfırdan geçti, yukarı doğru gitti. Şimdi bir de bir bölü x fonksiyonunun grafiğini çizmek istiyorum arkadaşlar. X gördüğüm yere negatif değerler de yazabilirim ama şimdi şöyle aralıklara baktığım zaman sıfırın sağını sadece değerlendirmek istiyorum. X gördüğüm yere sıfır yazamam zaten, orada tanımsız olacaktır. X gördüğüm yere bir yazdığım zaman sonuç bir gelecek arkadaşlar. X gördüğümüz yere bir yazdığımız zaman şöyle sonuç bir gelecek. X gördüğüm yere işte iki yazdığım zaman giderek arkadaşlar azalan bir fonksiyondur bir bölü x fonksiyonu. Yani şöyle gelecek. Şöyle arkadaşlar aşağı doğru gidecek. Hiçbir zaman x eksenine değmeyecek. Çünkü bir bölü x fonksiyonum arkadaşlar kökü yoktur. Bunu sıfır yapan bir değer yoktur. Yani burası ne oldu? Logaritma üç tabanında x artı bir fonksiyonun grafiği. Bu da arkadaşlar bir bölü x fonksiyonun grafiği. Ve bu fonksiyon şurada bir yerde apsisin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Birbirini kesti. Ortak çözüm oluştu. İşte bu apsisin hangi aralıkta olup olmadığını bulmaya çalışacağım. Bir kere arkadaşlar sıfırdan büyük olduğunu gördüm. Bu net arkadaşlar, onu bile biliyorum artık. Sıfırdan büyük olduğunu gördüm. Yani A şıkkını eledim. Şimdi bir de şu fonksiyon için logaritma üç tabanında x artı bir fonksiyonu için arkadaşlar logaritma üç tabanında x artı bir tam sayı yapacak bir değer düşünelim. En küçük değeri düşünelim. Şimdi x gördüğüm yere iki yazdığım zaman arkadaşlar logaritma üç tabanında üçten sonuç bir gelecektir. Yani şurayı düşünürsem bakın şurası iki ve benim görüntüm şöyle ikiyi bir bölü x fonksiyonunda da yazalım arkadaşlar. bir bölü x fonksiyonunda yazdığım zaman görüntüm ne oldu? Bakın bir bölü iki geldi. ikiyi logaritma üç tabanında x artı birde yazdığım zaman da görüntüm ne gelmiş oldu? bir gelmiş oldu. Bakın arkadaşlar benim bu kesim noktam, yani bu iki fonksiyonun ortak noktası yani kökü sıfır ile iki arasında bir değer olmuş oldu. Buna m dersem arkadaşlar bu m değeri sıfır ile iki arasında bir değer olmuş oldu. Yani benim bu denklemimin arkadaşlar sıfır ile iki arasında mutlaka bir kökü vardır diyebilirim. Arkadaşlar güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.